2,5 kilometre, 2,5 kilometre. Şu an kazı aşamasında, şu an biz hakikaten çünkü desteklerimizi sağladık.
Gelmemiş.
Eserlerimiz var. Orada da daha fazla karşı taraftan çevre yolu otogar bağlantısı arası. Genelde aşağıda kavşak demiştim ya. Bu taraftan, otogar tarafından gelenler de şurada bir yan
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yaptırdığı ilk tünel olacak. Uzun da bir tünel. 2,5 kilometre uzunluğunda. Yani 2,5 kilometrelik iki tane tüpten oluşuyor. 2017'de başlanmış projeye, ancak bazı aksamalar yaşandıktan sonra şu anda tam bir mesaiyle ve hızla devam ediyor. 7 gün 24 saat devam ediyor şu anda çalışmam. 4 ay kadar sonra tünelin kazısı bitmiş olacak. Şu anda her iki taraftan kazı devam ediyor. 4 ay sonra iki tane uç birleşmiş olacak. Tünel kazısında %70 seviyesine gelinmiş. Ancak tünel bittikten sonra onun elektromekanik işleri ve dışarıdan yapılacak viyadük bağlantıları da olacak. Ben göreve başlar başlamaz bu tünelin bir an önce bitirilmesi için biz de üzerimize düşen neyse yapalım. Firma da elinden gelen azami gayreti göstersin. Mümkün olan en kısa zamanda açalım diye ifade ettim. Bu düşüncemde ısrarcıyım ve bunun için gerekeni yapacağız. Çünkü bu tünel açıldığı zaman Yeşildere'deki trafiğe, Ankara Caddesi'ndeki trafiğe, yani genel olarak İzmir trafiğine önemli bir rahatlama sağlayacak. Yapacağımız en öncelikli işlerden birisi. Umuyorum hiçbir aksilik yaşamadan mümkün olan en kısa zamanda bitirip açacağız bu tüneli.